Kocaeli Ticaret Odası Ramazan Bayramı dolayısıyla oda binasında bayramlaşma gerçekleştirdi. Oda üyelerinin katılımıyla gerçekleşen programda Kocaeli Ticaret Odası'nın mensupları birbirleriyle bayramlaştılar. T V kırk bir mikrofonlarına özel bayram mesajında bulunan Kocaeli Ticaret Odası Başkanı Necmi Bulut, buruk bir bayram yaşıyoruz. Deprem bölgesine desteğimiz devam ediyor. Devletimiz acıları saracaktır. Tüm Kocaeli'nin ve İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun dedi.
otuz Ramazan'ı bitirdik. E, bu da ödülü olan bayramımız. Buruk bir bayram ama e, insanoğlu hayat devam ediyor. E, bölgeyle olan e, diyaloglarımız da devam ediyor. İnşallah bütün yaralarımızı en kısa sürede saracağız. Devletimizin gücüyle. Tüm Kocaeli'nin, Türkiye'nin, Türk İslam aleminin bayramını kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum herkese.